Amerika Afganistan'dan niye çekildi? Bu sizin gördüklerinizi Amerika'da gördü ve Afganistan nasıl bir yer çekildikten sonra yeni El-Kaide'lerin ve türevlerinin ortaya çıkmasına imkan veren bir zemin değil mi?
Tabii.
Belki bataklık olmasını istiyor.
Ve bir şekilde Kazakistan'da ve geçtiğimiz Karakalpakistan'da meydana gelen olayların arkasında burada oluşan türevlerin bir etkisi olmuş olabilir mi?
Bak doğru cevap odur.
Olabilir değil mi?
Yani ben çok küçük bir olasılık düşünüyorum bunu.
İşte bu ya elbette küçük.
Yani şimdi şöyle mi diyorsunuz? İki tane bisikletli adam var. La adamların yani donu yok giymeye. İki bisikletli adamlar Amerika'yı gitti dövdüler. Bu olabilir.
Öyle bir şey demedi ama.
Hayır hayır.
Hayır hayır ama Kazakistan'daki olaylara baktığımızda bir Vahabi yaklaşım tarzının etkisini görüyoruz. Onda nereden buraya gider?
Vahabi yaklaşım tarzı dediğiniz tarzı yani alalım bunu götürelim
Afganistan
Amerikan getirmek
Suudi Arabistan'a koyalım. Ya şimdi bir soru soracağım. Bak hepiniz tarihçisiniz. Suudi Arabistan diye bir devlet var mı?
yok.
Var mı?
Şu an var.
Ne demek istediğimi anladın.
<laughs> Ha şöyle Haşimiler ya
Ortada kuyu var yandan geç değil. Anlatabiliyor muyum?
yani
yok.
Yani şimdi şöyle.
Hangi
Haşimiler var.
o zaman
anlamda devlet?
İşte
Ha.
yeryüzünde gerçek
dediğimi
Kendini
devlet,
anlıyorsun burası.
ifade...
Tabii tabii ne demek?
Yok öyle bir
Yani olmadığı için yani Vahabilik veyahut da benzeri şeyler. Ya şimdi şöyle düşünmezsek biz bu devrimi gerçekleştiremiyoruz. Biz böyle bir yapı yok yok demek istemediğin değil, tartışmak istiyoruz.
ben öyle bir şey demek istemedim ki, yani onu Suudi Arabistan orada yaptı bu işi demedim ki.
Bence işte
Sadece
alan açtı diyor, alan.
Afganistan'da ortaya çıkan hareket,
Suudi Arabistan mı diyorsun, Vahabiler mi diyorsun, Amerika mı alan açtı diyorsun?
yani Afganistan'da ortaya çıkan hareketten Suudi Arabistan'ın sorumluluğu ikinci derecededir. Birinci derecede Amerika'nındır, belki sıfır kadardır ama oradaki El-Kaide'nin kökenlerine baktığınızda, ikiz kuleleri bomba atanlara baktığınızda ya da ikiz kulelere uçak uçuranlara baktığınızda hepsinin Suud vatandaşı olduğunu görüyorsunuz.
Sıfır kadar yoktur <laughs> diyorum ben. Tabii.
Yani böyle bir ikilem içinde. Afganistan'dan Amerika çekildikten sonra orada bir takım yuvalar ortada kaldı ve bunların ne yapacağı, o çevre ülkelere ne gibi zararlar vereceği hesap edilemiyor, kestirilemiyor. Hani siz başta sordunuz ya, yani burada bir koridor oluşuyor, ülkeler bir araya geliyor, zenginliklerini birleştiriyor. Uzaktaki üst akıl keyifle seyrediyor mu? Hayır, keyifle seyretmiyor. İşte Afganistan'dan çekilmesi ve bölgedeki bir takım istikrarsızlıkların ortaya çıkması kenara çekildiğini göstermiyor. Ben de o şekilde cevap vermek istedim.
ben diyorum ki 1918 yılında Nuri Paşa komutasında, şimdi Azerbaycan'ı konuşuyoruz ya, Türkiye birlikte hareket ediyor.
Evet. Tamam.
Hani kim yapıyor? Ben şunu söylüyorum. Bir şeyler planlanıyor ama sürecin her aşaması planlandığı gibi gitmiyor. Mesela illa birinin olması lazım değil. 1918 yılında Nuri Paşa komutasında Kafkas İslam Ordusu, niye adı öyledir? Çünkü Almanlarla müttefik olduğumuz için o ayrı bir milis gücü gibi teşkilatlandırılmıştır. Bakü'ye giriyor. Almanlar diyorlar ki Bakü'de neft, petrol var. Hani anlaşmamız gereği orayı bize bırakın. Osmanlı Genelkurmay'ını formal yani resmi telgraflarıyla geri çekilin diyor. Alttan diğer mahsus telgraflarla sakın bırakmayın diyor. Şimdi Almanlar ve Türkler müttefik olduğu halde yani Krupp firmasından geliyor silahlarımız.
Mustafa Kemal'in yaptığının örneği.
Şimdi Enver Paşa orada neden? Mesela Almanlarla çatışmayı, yani rahmetli bir de ders kitaplarında bile vardı. Allah'a şükür şimdi yok, yazmıyoruz ya, Alman hayranı falan gibi. Bu noktada neyi getirdi? Kim planladı Bakü'yü? Tarih getirdi. Bugün Türkiye, işte Sayın Erdoğan ve İlham Aliyev niye birlikte geçit töreni yaptılar? Bakın 1918 tekrarlanıyor. Hani tarih, oraya gidiyorsunuz.
Ve gittiğinizde de oraya gidiyorsunuz, o eve gidiyorsunuz.
Evet, o tekrarlanıyor.
Hepimiz de gidiyoruz.
Bunu söylüyorum yani. Bu kesinlikle tarih bazı şeyleri burada çok net şekilde dayatır.
Evet.
O yüzden mesela Afganistan'dan niye çekildi?
Yani konu başlığımızı diyorsun ki milletler ve devletlerin kaderidir bu diyorsun.
Kesinlikle. Mesela Afganistan meselesi de şöyle.
Evet.
Şurada planlama yapıldığına kaniyim. Yani Amerika, baştan beri bunu söyledim, Atina modelini istiyor. Mesela aynı şeyi soralım. Afganistan'dan niye çekildi? Aynı soruyu şöyle sorayım. Amerika istese Kaddafi'yi yıktığı gibi Hafız Esad'ı yıkabilir miydi? Yıkardı. Bakın her bölgenin kaos şartları farklıdır. Burada Esad kalsın, kuzeyde bir terör devleti kurulsun, biz PYD teröristlerini destekleyelim. İşte burada bu olsun. Irak'ta kuzeyinde bir Kürt devleti kurulsun, ortada bir bölge Sünnilere kalsın, burada da Şiilere egemen olsun. Libya'ya baktılar nedir? Libya kabile toplumu. Yani kabile millet değil.
Evet. Öldürmesen imkan yok yani.
İmkan yok ya. Bırakalım, burada devirdiğimiz zaman zaten Kaddafi figürünü çektiğimiz zaman kabileler girdi.
Olay bitti zaten.
Yani ben şunu diyorum.
Ama öyle olmadı yani.
Evet, bir plan var. Amerika bataklık yaratmak istiyor çünkü onun sürdürülebilir sistemi bu. Ama her şeyde planlanmaz.
Öyle olmuyor yani.
Her şeyde planlanmaz.
Sonucu öyle olmuyor yani.
Şimdi sonucun öyle olması, yani şu sonucu nasıl oluyor mesela?
Mesela Turkish Wealth tarihin bize
Bak
Bakın şimdi sonucu
dayatmasıdır.
sonucu nasıl oluyor mesela?
nasıl oluyor? Bakın Amerika, ben size başka bir örnek, Kazakistan dediğiniz için.
Ha.
Şimdi Amerika 1991'den sonra Orta Asya belki en fazla odaklandığı nokta Türkistan bölgesi. Yani Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan o bölge.
Hı hı.
Yani Afganistan'da bunun merkezinde. Çünkü büyük bir şey var, rezerv var ve onun Afganistan üzerinden, Hindistan üzerinden dünya pazarına Rusların olmadığı bir projeyle çıkarmak. Yani Amerika'nın hedefi ve arada Rusya ile Çin arasında da bir denge kurmak, kontrol yani. Hem Çin'i kontrol ediyorsun, zaten Kore var, işte Avustralya var filan. Kontrol mekanizması var. Ne yaptı? İşte o turuncu devrimleri hatırlayın. Sadece nerede oldu biliyor musunuz? Kırgızistan'da gitti geldi. Diğer hiçbir yere sirayet edemedi.
Evet, edemedi.
O kadar büyük şeyler düşündüler ki. Bak Kazakistan'daki bütün firmalara ortak oldular. Bütün firmalara, Azerbaycan'daki bütün firmalara ortak oldular. Hatta bırakın Rusya'daki bütün firmalara batılı devletler ortak oldu. Ne oldu? Hesapladın hesapladın. Tarih getiriyor. İşte Putin birkaç tanesini aldı, 7 tanesini hapse attı ilk dönemde. Sonra tek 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 tek. Şimdi ikinci bir hareketle hepsini millileştirdi. Kazakistan'da farklı bir şey oldu. Şimdi yarın bir gün <laughs> Özbekistan'da çok fazla Amerika'ya falan giderse, şimdi burada kayıt dışı ya.
Ama şimdi burada evet tamam söyle.
Bak kayıt dışı söyleyeceğim. Yarın bir gün şeyi aşarlarsa,
Neyi aşarlarsa?
işte <laughs>
Sınırı aşar. <laughs>
Evet.
şimdi kayıt dışı bu, aşarlarsa yeniden bir
Bir düşüneyim öyle cümleyi kurayım dedin yani. <laughs> Evet.
yeniden operasyon olur.
Terazide denge var, o denge
Evet.
Denge var. O dengeyi de kaybet.
gittik.
Biz çünkü bilim adamıyız. Şimdi bu görünüyor. Amerika hiç başarılı olamadı. Sadece Kırgızistan'da başarılı oldu bir dönemde bir üst.
Başarılı olmak istemiyor olabilir mi?
Hayır, hayır.
Niye olmasın?
Niye? Bak şimdi başarılı olamadı. Ben sonucu istiyor, istemiyor.
Yani Rusya mı kazandı anlamında diyorsun?
Hayır, o da kazanıp Rusya zaten vardı orada kazanış.
Yani ben şunu söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri dese denklemi başka şey yapalım.
Heh.
Bak başka kuralım.
Evet.
Kayıt dışı dedin ya, kayıt dışı.
Evet.
Şimdi ben diyorum ki şu anda da Amerika Birleşik Devletleri Rusya ile birlikte çalışıyor olsaydı. Rusya diyor deseydi ki ya sen Ukrayna'ya gireceksin. Çünkü benim ihtiyacım var Ukrayna'ya girmene. Çünkü Avrupa'yı bir şekilde kontrol altına alacağım. PESCO diye bir şey bitti ya.
Doğru.
Basitten söylüyorum. Aynı zamanda ben de sana, çünkü benim asıl düşmanım Çin, senin de görüyorum ki asıl düşmanın Çin. Biraz önce nüfus problemlerinden bahsettiğim gibi. Gel bak susalım ikimiz de. Putin'cim sen orada dur kardeşim. Biz de burada böyle bir operasyon yapalım deseydi bu denklem değişir miydi?
Değişirdi.
Tamam, ben bundan bahsettim. Kayıt dışı tarafı bu oldu.
Şöyle düşünelim, çok affedersiniz hocam.
Benim denklemim bu çünkü.
Amerika'nın silahlandırdığı bir sürü kabileden oluşan, bir sürü etnisiteden oluşan ama tam anlamıyla %100 Amerikan yanlısı bir Afgan hükümeti mi Amerika'nın Asya'daki çıkarlarına hizmet eder? Yoksa bataklık haline gelmiş, herkesin elinde silah ve çevre ülkeleri sürekli enfeksiyon saçacak terör anlamında bir Afganistan mı?
Terör olan Afganistan içine gelir.
Tabii çünkü Rusya'yı da
Şu anda o
Tabii
Çin'e de
yapılan o.
yani
Yapılan bu.
Yani şu
ama o
enfekte
anda o.
zaman işte kayıt dışı tarafına geldik.
edecek.
Yani şöyle basında yazıyorlar ya manşetler.
Enfekte edecek onları. İşte kayıt dışı bu. <laughs>
Bisikletle savaş kazandı. Amerika'yı, ya bunları yazanın ben aklını anlamıyorum. İnanamıyorum yani. Ya siz, ya bakın Afganistan dediğiniz yerin nüfusu belli. Adamın o kadar, yani gökyüzünde çelikten gökyüzü gözükmez. İstediği anda, şu ana kadar yapmadı. Ama bunu nerede gördük? Hadi tarihten yansıtma yapalım. 1500 tane uçak Londra'yı bombaladı Hitler.